Abdestle alakalı. Hocam diyor, bazı kaynaklar büyük havuzun ölçüsünü 45 ila 48 metrekare gösteriyor. Bazı kaynaklar da 23 ila 25 metrekare gösteriyor. Asıl olarak hangisini esas almalıyız diyor.
Şimdi Hanefi mezhebine göre bir suya necaset bulaştığı zaman o su pis olur. Ancak o su akarsu ise, ki akarsuyun tanımıyla alakalı farklı görüşler vardır. Ki Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre insanların akarsu kabul ettiği su akarsudur. Eğer bu su akar bir su ise oraya da bir necaset bulaşacak olursa bu durumda necasetin herhangi bir eseri suda zuhur etmedikçe o su pis olmaz.
Evet.
Keza büyük olan suda, ki büyük olan su suyun metreküpü değildir Hanefi mezhebine göre, alanıdır.
Evet.
Yani su birbirine giriftardır. Bir yerdeki necasetin diğer yere bulaşıyor mu, bulaşmıyor mu, gidiyor mu, gitmiyor mu? Bu noktada eğer orası büyük bir su ise, havz-ı kebir diyorlar buna. O zaman buraya da necaset düşecek olsa necasetin eseri zuhur etmedikçe bu su da pis olmaz. Ancak büyük su nedir? Bununla alakalı mütekaddim ve müteahhir arasında aslında bir ihtilaf yoktur da bir anlatımla alakalı. Selefimize baktığımız zaman Kitab-ı Asıl'da İmam Muhammed Rahimullah bu noktayı şöyle anlatıyor. Bir tarafının hareketlenmesiyle diğer tarafının hareketlenmeyen su büyük sudur.
Etkilenmiyor yani.
Etkilenmiyor.
Evet.
Eğer hareketleniyor ise o zaman burası küçük sudur.
Evet.
Tabi hareketlenme derken illaki su işte dalga vesilesiyle, halkalar vesilesiyle bir tarafa hareket gider ama bunun hızlı olması, yavaş olması.
Dalga yapar. Evet.
Bu ifade ediliyor. Şu kadar var ki bu hareketlenmekten kastedilen ne? Yani çok hızlı bir şekilde oraya bir şey düşmesi, hareketlenmesi mi? Yoksa ufak elimizi sallamamız yeterli mi? Bu noktada üç farklı görüş var üç imamımızda. İşte abdest alındığı zaman o abdestin hareketi öteki tarafa ulaşması veya işte gusül, boy abdesti aldığımız zaman veya elimizi oraya vurduğumuz zaman üç farklı görüş.
Evet.
Müteahhir ulema insanların bunu algılaması zor olacağı için bir camitleşme, bir kalıp getirmişler. Demişler ki bu kadar su ne kadar olabilir? İşte bu noktada farklı görüşler olmakla beraber işte 10'u 10 ziralık bir alan ise yani 10 ziraya 10 zira. Bir zira işte yarım metre olarak düşünecek olursak herhalde 5'e 5 gibi 25 metrekare veya işte 30 metrekare ziranın boyutlarına göre bu kadarlık bir alan ise Derinliliği ise işte avuçladığımız zaman dibi açılmayacak şekilde bir su ise böyle bir suya necaset düşse ve bu necasetin eseri de bu suda belirlenmeyecek, yani belirlenmezse, ortaya çıkmazsa o zaman bu su temizdir, bu su pislenmiş değildir.
5'e 5 gibi. 25 metrekare. Evet.
Dolayısıyla kardeşimizin ifade ettiği işte bazıları şu kadar metrekare diyor, bazıları bu kadar metrekare diyor. Bu suyun tespitinden kaynaklı olan bakıştır. Asıl olan hareketlenmedir. Yani suyun giriftarlığı, bir taraftaki necasetin diğer tarafa bulaşıp bulaşmayacağına dair kişinin kanaat sahibi olması. Bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda vardır. Tabii muhtemelen bu soru pratiğe yansıması açısından değil de daha fazla fıkıhla iştigal eden arkadaşlarımızın teoride baktığı, yani bunu nasıl anlamamız gerekir?
Evet.
Dediğimiz gibi yani seleften gelen nakiller harekete bağlı ama müteahhir ise bunu ne yapmıştır? Belli bir kalıba sokmuşlardır. Tıpkı bir elbiseye necaset sirayet ettiği zaman bu orada yıkanmak suretiyle, yani izale edici bir ma ile onu yıkadığımız zaman temiz olur. Ama bunun belli bir miktarı yoktur. Ama avam insan vesveseye düşme ihtimali olacağı için deniyor ki 3 kere yıkayacaksın.
Evet.
Müteahhir buna bir kalıp getirmiş. 3 kere yıkadım ve her defasında sıktıysa artık temizdir. Velev ki orada rengi kalsa bile, velev ki orada kokusu kalsa bile.
Kalsa bile.
Niye? Çünkü insanları vesveseye düşürmem adına.
Evet hocam.